Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle misal fiilin muzari çekimini e, yapacağız arkadaşlar. Yani şimdiki ya da geniş zaman çekimini hep beraber yapacağız. E, umarım dışarıdaki sesler buraya gelmiyordur. Arkadaşlar çok şu an ses geliyor. İnşaat var bizim evin hemen yanında. Bu nedenle zaten bunları taktım bugün, hani e, sesin böyle uğultulu, dışarıdaki sesin uğultulu gelmesini engelliyor diye bu şekilde almıştım ben bunu. Mikrofonu. İnşallah ses gelmiyordur size. Ee, şimdi arkadaşlar muzari çekimler zaten hep aynı şekilde yapılıyor ama bazen fiillerin yapısından dolayı işte bazı değişiklikler yapılıyor. Ee, biz bunları görüyoruz sizinle tek tek arkadaşlar. Ve bu çekimleri arkadaşlar size her gün vereceğim bitene kadar. Ee, her gün düzenli olarak bunları size aktaracağım bitene kadar e, muzari fiilin çekimi arkadaşlar. Şimdi misal fiil ne demekti arkadaşlar? Misal fiil, fiilin ilk harfinin vav ya da y ile başlamasıydı. Sizlerle sanırım vaade fiil, fiilini çekmiştik. Ee, söz verdi ya da vasalayı çekmiş de olabiliriz. Ulaştı. Ee, sizlerle şimdi arkadaşlar vaade yani söz verdi fiilinin muzari çekimini yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Misal fiilin arkadaşlar muzari çekiminde önemli bir nokta var. O da ilk harfin arkadaşlar düşmesi. Muzari çekimde. Hemen şöyle yapayım. Evet, kırmızı kalemi getirmemişim. Neyse arkadaşlar, siyah kalemle yazacağım. Zaten tahtayı size yakınlaştırıyorum. Ne olur ne olmaz diye her zaman. İlk e, munfasıl zamirimizden huve başlıyoruz. Huma, hum. Huve arkadaşlar vaade söz verdi. Huve de söz veriyor diyeceğiz. Yaidu. Bakın vaadenin ilk harfi arkadaşlar vav e, muzari çekimde düşüyor arkadaşlar. Yaidu huma yaidani, o söz veriyor. O ikisi söz veriyor. Hum yaidune.
Yaidune. Evet. Şimdi bunların müennesine geçiyoruz. E, geçiyoruz. Yani bayan olan kısmı geçiyoruz. Hiye, huma, hunne. Umarım bunları ezberlemişsinizdir arkadaşlar artık. Zaten aklınızda kalsın diye ben bunları sürekli yazıyorum. Yoksa normalde e, yazılmıyor arkadaşlar. Ama sizin aklınızda kalması için ben bu munfasıl zamirleri her videoda mutlaka yazmaya özen gösteriyorum. Hiye, o, taidu. Söz veriyor. Huma, taidani, o ikisi söz veriyor. Hunne, yaidne. Onlar söz veriyorlar. Arkadaşlar her zaman hunne'nin çekiminde bir değişiklik oluyor. Yani çoğunlukla diyeyim. Dikkat edin hunne'ye ve entunne'ye. Şimdi e, müzekkere geçiyoruz arkadaşlar. Ente. Ente sen. Entuma siz ikiniz. Entum sizler. Ente ta'idu. Entuma ta'idani. Entum ta'idune. Entum ta'idune. Şimdi bunun müennesine geçiyoruz. Enti. Şunu koyayım en azından. Enti. Entuma. Entunne. Enti. Enti. Ta'idine. Entuma. Ta'idani. Entunne. Ta'idne. Ene. Ene. Nahnu. Nahnu.
Ene arkadaşlar yine her zamanki gibi muzarat harfimiz her zaman ene de elif oluyor zaten. Elifle başlaması gerekiyor. Eidu. Eidu. Ben söz veriyorum. Nahnu na'idu. Nahnu na'idu. Ah, şunu da işaretleyeyim size. Evet arkadaşlar, e, misal fiilin muzari çekimi bu şekilde yapılıyor. Özellikle arkadaşlar eğer fiilin e, üç harf, fiili üç harfli görürseniz, bu şekilde görürseniz arkadaşlar Y ile başlıyorsa ya da T ile başlıyorsa sözlükten bakarken tabii ki ilk başta Y'den bakabilirsiniz ama Y'den bulamazsınız zaten bunun anlamını. Ve ve <laughs> Va, e, V harfine bakacaksınız, sonunda söyledim. Vav harfine bakıp da Arapça sözlükten bulabilirsiniz bu kelimenin anlamını. Tahtayı yakınlaştırayım ben size. Çünkü bilmiyorum, hani bazen görünmeyi de biliyor tahtada. Huve yaidu, o söz veriyor. Huma yaidani, o ikisi söz veriyor. Hum yaidune, onlar söz veriyorlar. Hiye taidu, o söz veriyor. Huma taidani, o ikisi söz veriyor. Hunne yaidne, onlar söz veriyor. Arkadaşlar bu kısım bayanlara aitti. Hiye ile başlayan. Şimdi ente'ye geçiyoruz. Ente müzekker yani erkekler, e, erkeklere ait olan kısım. Ente sen, taidu söz veriyorsun. Entuma taidani, siz ikiniz söz veriyorsunuz. Entum taidune, sizler söz veriyorsunuz. Şimdi bunun müennesine yani bayanlar kısmına geçiyoruz. Enti sen, taidine, oradaki del harfinin harekesini koymayı unutmuşum arkadaşlar. Esre yapacaksınız orayı. Taidine, sen söz veriyorsun. Şimdi e, telefonu koyunca yerine hemen esresini koyacağım onun arkadaşlar. Entuma taidani, siz ikiniz söz veriyorsunuz. Entunne taidne, sizler söz veriyorsunuz.
Bayanlar. Şimdi ortak kullanılan zamirlere geçtik. Ene, ben söz veriyorum. Aidu. Nahnu, biz ikimiz söz veriyoruz. Naidu, nahnu, bizler. Naidu, söz veriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar çekimimiz. Hemen şunun her ikisini de ekleyeyim. Ne olur ne olmaz. Ay. Evet, şuradaki del harfi arkadaşlar esre olacak. Ee, arkadaşlar misal fiilimizin muzari çekimi de bu şekilde. Misal vav, misal ya diye ikiye ayrılıyordu bu. İkisini ayrı ayrı göstermeye gerek yok. Zaten aynı şekilde çekimler yapılıyor. Ee, bundan sonraki dersimizde arkadaşlar fi, fiillerin yapısı adlı derste göstermiştim size sırasıyla. Ee, hangi fiilde? Misal fiilden sonra bakayım hemen. Ha, ecvef fiil arkadaşlar. Ecvef fiilin çekimini arkadaşlar bir sonraki dersimizde sizlerle işleyeceğiz. Ve dediğim gibi sizlere bu fiillerin e, muzari çekimlerini her gün vereceğim. E, muzari çekim bitene kadar böyle daha verimli olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar dersimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayalım. Ve eğer ki videomu paylaşırsanız çok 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 sevinirim. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi Arapça öğrenmeler diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.